Merhaba. Kitabımızın ismi Allah'ın Güzel İsimleri. Rezzak Allah. Mestan, Mestan, acıktın mı Mestan? Tabii ki acıktın seni kocaman kedi. Bu dünyada herkes acıkır. Sinekler acıkır, inekler acıkır. İster fil kadar büyük, ister pire kadar küçük. Hepsinin açlıktan guruldayan bir midesi vardır. Kuşların, kelebeklerin, sümüklü böceklerin, dev gibi balinaların ve deniz yıldızlarının. Peki ya ağaçlar? Büyük baba, söylesene ağaçlar acıkır mı? Acıkır, acıkmaz olur mu hiç? Ağaçlar da acıkır ve yeryüzünde acıkan herkese göre mutlaka yiyecek bir şeyler vardır. Büyük babam çok haklı. Mestan haşlanmış ciğere bayılır mesela. Öyle değil mi Mestan? Mau. Sanırım bu evet demek. Ben en çok patates kızartmasını severim. Babam içinde patlıcan olan her şeyi yer. Büyük babam için ise bir kase sıcak çorba, büyük annem için taze balık çok önemlidir. Annem ise bir kahvaltı canavarıdır. Kahvaltılara bayılır. Küçük kız kardeş de anneme bayılır. Çünkü şimdilik en sevdiği yiyecek süt. Canım elbette muzlu ya da çilekli değil. Sadeli anne sütü. Herkes acıkır ve acıkan herkese göre mutlaka yiyecek bir şeyler vardır. Ağızlar sayısınca lokma, dillerce tat. Guruldayan her mideye göre yeryüzünde bambaşka bir sofra kurulur. Allah her acıkanı doyurur. Kocaman inekler, neşeli koyunlar, gün boyu taze çayırlarda otlar. Anne tavuklar tombul solucanları avlar. Arılar çiçekten çiçeğe konar. Ya ağaçlar büyük baba, ağaçlar ne yer? Ağaçlar temiz hava, bol güneş, bir de çamurlu su sever. Tabii ya, bu neden benim aklıma gelmedi ki? Herkes acıkır ve Allah acıkanı doyurur. Ama en güzel bizi doyurur. En güzel sofraları bizim önümüze serer. En leziz yiyecekleri hep bizim için yaratır. İnekler ot yer ama biz süt içeriz. Ayrıca köfteyi de pek çok severiz. Tavuklar solucan toplar, yumurtayı da biz. Of, mis gibi menemen, tereyağlı omlet ve elbette en sevdiğim rafadan.
Arılar o çiçekten bu çiçeğe uçar dururlar ama balın çoğunu biz yeriz. Tabii bazen de ayılar. Ve ağaçlar kökleriyle çamurlu su içerken dallarından mis kokulu meyveler toplarız. Bizi böylesine güzel besleyen Allah hem çok cömert hem de rezzaktır. Rezzak, yediren, içiren, besleyen ve güzelce doyuran demektir. Kovanlarda taptatlı ballar, kova kova sütler, dallarda elmalar, dutlar, asmalarda salkım salkım üzümler ve nar ve incir ve kiraz. Allah'ım sana çok ama çok teşekkür ederiz.